O zaman ilk videomuza Bismillah diyerek başlayabiliriz. Herkese merhaba. Şimdi Vivo yoğurt mayasıyla yoğurt mayalamayı deneyeceğim. İlk defa hazır maya kullanacağım. Daha önce yaptığım yoğurtlardan alarak, mayalayarak yapıyordum ama ilk defa dışarıdan maya aldım ve denemek istedim. Vivo yoğurt mayasını deneyeceğim. Kutuyu açtığım zaman içerisinden şu şekilde 4 adet toz maya çıktı. Toz oluşuna şaşırdım açıkçası. Şu sadece bir şişe 5 litre süte yetiyormuş. Hemen hemen zaten benim de o kadar sütüm var. Tabi bu bir kutuyu illa 5 litreye kullanacağınız anlamına gelmiyor. 1 litreyle sütle de bu mayayı kullanabilirsiniz. Yani 1 litre süte de bu maya yetiyor. 5 litre süte de. Kutu ambalajında işte kaç derecede saklayacağınız, nasıl muhafaza edeceğiniz veya bu şişenin ne kadar süte ilave edeceğiniz hepsi yazıyor. Bayağı ayrıntılı şekilde, detaylı şekilde anlatmışlar. Kutu ambalajına geldiğim zaman da sütün kaç derecede olması gerektiğini veya mayanın kaç dereceye eklemeniz gerektiği yazıyor. Kolayca, çok pratik şekilde yoğurt mayalayabilirsiniz Vivo yoğurt mayasıyla. Tabii bu yoğurt mayası sadece yoğurt yapımına değil, kefir yapımına da bayağı yardımcı oluyor ve detaylı şekilde de anlatmışlar kefir yapımını. Ya kefiri hiç denemedim açıkçası ama denemeyi düşünüyorum bu mayadan sonra. İlk defa gördüm. Daha önce denemeye çalıştım ama olmamıştı. Bu maya ile kolaylıkla kefir de yapabileceğim. Tabii şu an sütüm kaynıyor. Kaynadı, soğumaya bıraktım. Şu an ılıdıktan sonra mayamı ekleyeceğim. İnşallah güzel sonuçlar alacağız birlikte. Şimdi sütümü maya yapacağım kaba aldım ve soğumasını bekliyorum. Bayağı sıcak. El yakmayacak vaziyete geldiği zaman mayayı ekleyeceğim. Sütüm soğudu. Şimdi bir şişeyi boşaltacağım mayayı sütün içine. Parmağım yanmayacak şekilde geldi. Aynı yöne doğru karıştırıyorum. Daha sonra bunu sarıp ılık bir yere mayalanmasını bekleyeceğim. 8 saat mayalanacak. Yoğurdum mayalandı. Dolapta beklettim 3-4 saat kadar soğuması için, sulanmaması için. Tabii ben biraz fazla mayaladım. Almayı unuttum 8 saatten sonra. Biraz sulanmış üstü ama hiç problem değil. Kıvamı mükemmel. Bakar mısınız? Çok güzel. Yani yok böyle bir şey. Hele tadı efsane olmuş.
Yani yok böyle bir şey. Çok güzel bir kıvamı var. Löp diye de geliyor yani kaşığa. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.